Space Kittens Invasion.
Dünyanın en iyi oyunda klan maçında karşılaş karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aga bir de bomba attım, flash attım, ağlamayın sonra.
Bir can, bir can, bir can.
Abi ne yaptınız?
Kısa.
Bıçakla yakalandım ben, infosunu bilmiyordum.
Hah.
Mid var, boiler iniyor.
İki tane yeşil.
İnmedi. Bu kim lan? Ha bu Serhat mıymış?
Onur abi atladı ikisi de. Bak Onur abi görüyor musun adamı?
Hayır! Bir ambul... Abi ne yapayım?
Gladio kazandı.
Ya ona de git.
Onur abi ikisini de görüyordu, neden vurmadın?
Zevk.
Bilerek vurmadım.
Bomba bölgelerini koru.
Vurun lan. Hayır. Rampaya da.
B desem, oyun B desem.
İnanırım. Serhat flash pick atacağım. Atamayacağım.
Tam kafadan. İki kişi, üç kişi.
Helal be.
Tamam.
Uy, ne güzel öldü lan.
İkinci istemez.
İso herkese değil herkese.
<laughs> Takıntılı oldu bir şey.
Oğlum adam B oda. Rampa rampa.
Yok artık ya, rampada.
Mid gitti.
Klavyeyi düzeltiyordum.
A gidiyor. Adamlar da.
Bomba kuruldu.
Helal.
Helal be. Çok zor oldu değil mi vurmak?
Evet, biraz karbon yiyeceğiz diye korkuyordum ben.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Dolunay ve yeni desenleri göstermiş sonra. Yani bende çok dolunay olmasa da.
Bomba bölgelerini koru.
Bak, bir de flash attım. Ağlamayın sonra. Kızılay var sanırım.
Kırmızı ev iki.
Düştü.
Helal.
Yeşil iki. Bir kapalı da diğeri merdan. Boiler tabii.
Ben A oynuyorum, bir tek veriyorum B'ye.
Tam kafadan. İki kişi.
Ya.
Bir tane bir
Abi yemin ediyorum full kafa vurdum ya. Bağlantı. Allah'ım çıldıracağım ya.
İkisi de bu taraflarda.
Ya ben bir rahat olamadım ki anasını satayım.
Bir kıçını oturtamadı.
Böyle.
Hayır ya, klavye mouse, mouse, mousepad ayarlayamadım. Sikeceğim şimdi kıracağım hepsini.
Böyle G G.
Kriz.
Ama bir can bu.
Kriz.
Efendim.
Sola yatırıyor mu?
Ne?
B oyna. B oynuyor.
<laughs> Ne diyor?
Hepsi ne demek?
Zula kazandı.
Ben niye asist almadım lan?
Vallahi yanlış bomba attım, adam öldü.
Bomba bölgelerini koru.
Allah çarpsın yanlış attım o bombayı.
Meyve aramalı ya da sade. Hepsinin içimi şahane. Tamam. Tamam sevmedi. B gelebilir.
Galiba.
Öyle mi? Ha, B.
Uzun bir, uzun bir.
Hayır, silah yok. Connector girdi. Bizim base, bizim base.
Uzun var. Ben kısa. Uzun tarafı geliyor.
Helal.
Bizim mi base?
Connector. Oy.
Ya bir git ama.
Zula kazandı.
<laughs>
Vogia. Chat. Bir Vogia'ya spam alalım.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam şımarma. Yusuf konuşuyorsan sesin gelmiyor.
Konuşmuyorum abi.
Tamam. Kötü oldum şimdi.
Tutuyorum.
Flash atıyorum.
B oğlum lan.
Bir tane ba
Onur abi beyol yok.
B yolu yokmuş.
çıkabilir ya da Kızılay, Kızılay. Kızılay da bire.
Ya değiştirebilirim.
Rampa rampa rampa.
Anladım. Rampa rampa açıldı.
Bağlantı kırmızı.
Ya Serhat abi neredesin acaba? Evet. Biri, evet, biri bir can, bağlantı bir can, bağlantı bir can. Yüzde yüz. Eve girdi yalnız o.
Biri B biri A oynayacak işte.
Sattık biraz ya.
Allah hakkı için kursana.
B kuracak B.
Bomba
Aa.
Kursana işte amına.
kuruldu.
Bir R F mi?
Evet, Doğukan spam yaptı. Teşekkür ederim.
Sol.
Sen buraya niye smoke attın ha?
Yakın sola baksana.
Uy, hile chat.
Aptal ya.
Bogia hile.
Hile. Hile. Ama hileyi açık bırakmışsın.
Ha oğlum mantıklı değil mi zaten? Adam buraya smoke atmış ama.
Yok kardeşim, hile, ben burayı report ettim burayı.
Yelink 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 yelink.
Siz
Bende bende.
Yani ayrıca hem
ayağını
Bomba imha edildi.
şu anda
gördüm.
Zula kazandı.
hem hem yayındayım hem videodayım. Yani olmaz.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Videodayım.
Olmaz. <laughs> T S videosundayım.
Hem yani hem live hem Twitch hem YouTube'da reportlandık. Lan bombayı amın.
B B B B. Yusuf smoke attım lan.
Mid de var.
Yemedi banana.
Çok mu erken geldin?
Geri döndü oğlum adam. Biri bana, güzel info biri bana.
Abi second mid var bir tane. Kızılay bağlantı giriyor, bağlantı var.
Adamlar geri dönüyor ve bir canları var. Bir can.
A mı giriyor?
Bir tane var.
Onur'u saldım oradan.
Bir kişi kaldı.
Bu da bir can, bu da bir can. Bok çukurundaydı en son.
Daha Allah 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 kısadan oynuyorum, Allah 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 Allah.
Site'da A site. A site you know.
Allah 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 Allah, saldırma miktar.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ulan ya. Yusuf.
Hı.
Ne haber?
Beşiktaş'ta niye dalga geçiyorsun abi?
Kardeşim sevdiğimden.
Eyvallah.
Dünyanın en iyi derbisi Fenerbahçe Beşiktaş'tır bilirsin.
Tamam.
Derbicek değil mi o ya?
Hayır.
Elinde.
Bağlantı bir. Öldü.
Rampa bir.
Kardeşim bu Joyella pick. Bak şöyle atıyorsun.
Ha.
Şöyle pikle buna.
Ee,
Herifler üç rampa çıktı. Bir canı var ya. Bir canı var son.
şöyle one tap atıyorsun bir tane.
Bir tane şöyle yapalım.
Bir can, bir can, bir can, bir can.
Şöyle bir üç yüz altmış dönüyorsun.
Adam bir can da ben
Zula kazandı.
Şöyle ölüyor işte, bitmiş. Oyun bitmiş.
Oo, şöyle P.
K S atıyor musun? K S atmıyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Yani prensiplerimize aykırı biraz. O yüzden biz rekabette K S mantığıyla oynuyoruz her zaman.
kurumsal şirket sanki yaptım.
Ee, e-sport e, taktikleriyle rekabet atıyoruz.
<laughs> Değil mi? E-sport.
O yüzden öyle yani.
Chris attı. Nasıl öldü lan? Nereden vurdu seni?
Beyaz orada.
Bir tane drop öldü.
Berk abi ad adamı niye sıkmıyor? <laughs> Aa.
İnfo var mı?
Bir kişi kaldı.
Ferhat abi düştü. Haberiniz olsun.
Tamam.
Rampa and bir can, bir can.
Kör oldu. <laughs> Kör oldu.
Zula kazandı.
<laughs> Ölüm kamerasıyla izledim.
<laughs> Ha Doğukan, YouTube'tasın ya, şeye gelsene.
Bomba bölgelerini koru.
Live'e gelsene bak, Live'dan izleyebilirsin.
Ha.
Twitch Live. Hani orada yayında olduğumu biliyor musun bilmiyorum ama. Evet, ayrıca şu an videodayım ve videoda chat, chatte gözüktün ya.
Tüm platformlara yayındayım.
Dünyanın en ünlü insanı oldu şu an.
<laughs> Ceylan'ın videosuna çıkmadı.
Mid.
Flash attım. Forager flash attım, kaç.
Allah. Allah'ım ya.
Öldü oradaki.
Rampa. Rampa.
O kadar komik bir espriydi ki eğimi adama tutturamadım.
Bir kişi kaldı.
Aa bana
Bağlantı bir. Bağlantı. Bağlantı.
bana yaptın oğlum.
Helal.
Zula kazandı.
Helal.
Devre. Roller değişiyor.
Sola yatırıyor mu?
Nasıl yani?
Oğlum niye iki derken?
E-sporcular yapıyordu.
Ha.
Bombayı kur ve patlat.
Niye bilmiyorum ya. Şimdi herkes live geliyor da o yüzden yani.
B yap. B. Onur B.
Tamam.
Bak A değil B.
Ha.
Tamam.
Öğrenmişsin, aferin. Artık ilk kere söyleyeyim.
Değil mi?
Bas o karambole, bas o karambole, bas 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 bas.
Sağ taraf geldi, sağ taraf geldi. Sağ taraf.
Şamanlar önden bas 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 bas.
Ya.
Bir kişi kaldı.
Traktör, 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 traktör. Geçmedi daha traktör
Geri kaçtı, geri kaçtı.
Bomba kuruldu.
sağda.
Pikleyeceğim kanka bak.
Sağda sağda.
Dünkü gibi hata yap.
Ceylan canı on dokuz pikleme.
On, on canım var, ben çok korktum.
Birlikte oynayın.
Helal.
Zula kazandı.
Ha, Grimlock.
Avuk oynar mısın bir de? Oynamam ya Doğukan ya.
Oyna. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Oynamam ya. Doğukan anlamıyorum çünkü ben biraz botum da yani o yüzden.
Almam ya.
İşte girdim.
Almam ya. Almayacağım.
Almayacağım. Bak.
Var bir kasa.
Var yine.
Var.
Ambulans yemedi.
Tamam.
Mezarlık.
Ya bu bizim adammış.
Mezarlık o.
Bomba kuruyorum. Koruyun beni.
Öldük ya.
Bomba kuruldu.
Anlaşıldı tam.
Tamam. Doğdu yer base. Base lan.
Bir kişi kaldı.
Base bir, base bir.
Lollipops.
Bir, iki...
Pop pop.
Allah sismiş lan bu. Neyse.
Zula kazandı.
Ay.
Smoke attım biliyor musun? Eğimi sarsıldı, o yüzden vurdun yani.
Maçı kazandın.
Vay.
Ee,
Evet arkadaşlar, rakip takımın eline sağlık. Kim olduğunu bilmiyorum ama yani gerçekten mükemmel,
Çok iyilerdi.
Gerçekten çok eğlendiğimiz maç oldu.
mükemmel. Yıllar sonra rekabet maçı videosu çektik arkadaşlar. Bunu belki klan maçı niyetine yayınlayabilirim. YouTube'da. Ayrıca yayında hem yayın hem video çektim arkadaşlar. Bu her şey, her şey sizin için arkadaşlar.
Ciddi ya bu arada.
Bu her şey sizin için arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Evet. Açtım ve bir günlük M dört altmış sekiz geldi.
Oran vermedi.
Rakip Ops Spor. Bu eski bir klandı. Hala o klan mı bilmiyorum. Neyse bu bu videoya yüz elli like gelirse yeni yeni, ye, bu yeni bir kayıt gelecek arkadaşlar.
Bu serinin devamı gelmesi.
yüz elli like'ın üstü gelirse yeni bir video. Ya ne diyorsun lan sen? Oğlum dediğim şey yapma lan. Oğlum bak ya, oğlum, oğlum kıskanıyorsunuz belli etmiyorlar. Neyse. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bak Allah'a emanet olun diyorum, hani burada samimiyet yani, sıcak kan, hadi görüşürüz.